Evet. Arkadaşlar şimdi çok önemli bir konuyu söyleyeceğim. Şimdi diyeceksin ki siyaset yaptı ama gerçek yani. Mesela şimdi arkadaşlar Ermenistan'dan insanların ölmesi. Tesadüf eser mi? Bu bir tesadüf değil arkadaşlar. Bunun içinde bir grup vardı. Ama bu grup yani amacı o ülkeyi birbirine sürtmek. Savaş çıkarmak ve insanların ölmesini sağlamaktır. Peki aynı grup mesela Rusya-Ukrayna savaşında da aynısını yaptı. Bakın dikkatini çekiyorum. Rusya ile Ukrayna'yı birbirine düşürdü. Oradan insanlar öldürdü. Gitti oraya timiyle beraber öldürdü. Ondan sonra iki ülke birbirine girdi. Alayı birbirine vurmaya başladı. Peki acaba İsrail'de de aynısı olabilir mi? Bu insan bu soruyu aklına getiriyor. Peki bundan kimin faydası olur? Amerika'nın. Hangi ülkenin, hangi çıkarların faydası olur? İngiltere'nin. Yani esas kökeni kim bunun? Bu milleti birbirine sürtüp, öldürüp ondan sonra ortadan sıyrılan grup kim? Esas suçlu onlar. Yani kalkıp da birbirine girmesinler boş boşuna dünya. Zaten bilerek kasıtlı öldürüyor orada. Mesela Türkiye'de de PKK altında insanlar öldürüyor. Ama aslında o grup var. Yani aynı grubun temsilcileri var. Yani büyük de bir grup tahmin ediyorum. Öyle tahmin ediyorum ben. Bu grup insanları öldürerek aradan sıyrılmaya çalışıyor ve ülkelerin üzerine yamıyor. Yani bir terör örgütü arkadaşlar kısacası. Mesela aynı grup Çin'e virüs satarak aynı şeyi yaptı. Peki kim var bunun arkasında? Bunlar Amerikalı mı, İngiliz mi, İsrailli mi, Çinli mi, Alman mı? Bu soruyu kendinize sorun. Ve birbirinize girmeyin dünya insanları. Bu grupları yakalamaya çalışın. Esas kökeni kimdir? Ve ondan sonra birbirine girip daha da büyük olaylar, daha da büyük bir şehri ortaya getiriyor. Yani belanın belası oluyor. Unutmayın ki çok tehlikeli bir grup. Yani her şeyi yapabilecek bir grup. Toplu seks bile yapabilecek bir grup bunlar. Bunlar her çeşit şeye elini atıyorlar. Yunanistanlı mı, şeyli mi, nereli? Bulgaristanlı mı? Çekoslovak mı? Hangi ülkeden? Ya da her ülkeden varlar mı? Amaçları ne? Dünyayı kaosa sokmak. Ondan sonra aradan sıyrılıp gitmek. Başkalarının üzerine suç yüklemek. Zaten başkaları da suça iştirak ediyor bu durumda. İster istemez ediyorlar. Ve toplu katliama çeviriyorlar olayı.
Yani rica ediyorum dünya başkanlarından sağduyulu olsunlar ve bu grupları yakalasınlar. Ve gereken infazı yapsınlar. Dünyanın gözü önünde atsınlar. İnsanlara seyrettirsinler. Çünkü bu grup çok tehlikeli. Dünyanın büyük kaosa satanist grup olma ihtimali de var. Yani satanist. Darklight dediğimiz. Yani özellikle uyarayım. Ermeniler, Azerbaycanlar birbirine girmesin. Ruslar, Ukraynalılar birbirine girmesin. Ya da İsrail'le Hamas birbirine girmesin. Bu grup yapıyor. Yani onlarla bir alakası yok. Sizi uyarayım. Öbürleri ülkeleri için savaşan insanlar. Acılarından dolayı öbür ülkelere saldırıyorlar. Bunu yapmayın. Hiçbiriniz yapmayın. Sağ bekle bekleyin. Bunları yakalayın. Hepsine söylüyorum. Filistinler de sağduyulu olsun. Ortada bir suç var. Ama bu suç onların. Allah'a emanet olun. Saygılarım.